Evet hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Şimdi izlemek mi, yarışmaya katılmak mı?
Yarışmak heyecanlı ama izlemek çok güzel.
Ne güzel, beğendiniz mi?
<laughs> Evet.
Şimdi Bozyaka Çelik Kardeşler VIP Plus Cengiz Sarıçelik ve ekibini tebrik ediyoruz. Pazar yerlerinde böyle bir uygulama çıkardı. Siz bundan memnun musunuz öncelikle?
Tabii ben de alışveriş yapıyorum orada.
Çekiliş yok, kura yok, soruyu bil, hediyeyi kap diyoruz.
Evet. Evet, daha dün alışveriş yaptım mesela.
Ha ne güzel.
Bebek mağazasından.
O zaman işiniz daha kolay olacak inşallah.
<laughs> Bilemem.
Bakalım nasıl bileceksiniz inşallah. Öncelikle nasıl alışveriş yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Bozyaka.
Ya önce kalite, çok ucuz önemli değil ama kalite parasına göre.
Evet. Peki nasıl? Bozyaka Çelik Kardeşler VIP Plus mağazasında her şey var mı? A'dan Z'ye.
Var, var, var.
Orayı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Kaç yıldır tanıyorsunuz?
Ya mesela 3 sene önce beyaz eşya dükkanına alışveriş yaptım.
Evet.
Dün bebek mağazasından alışveriş yaptım.
O zaman soruları bilirsiniz değil mi o zaman?
Bilmiyorum artık.
Yarışmada kendinize emin misiniz?
Bildiğim kadar çıkarsa kime?
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diler miyiz? İzleyenlere.
<laughs> Herkese.
Herkese ne diyoruz o zaman? Diyoruz ki Bozyaka Çelik Kardeşler VIP Plus mağazasında bizleri takip etsinler sayfalarımızdan.
Etsinler, evet.
Pazar yerinde artık Murat'la gezinti sürpriz. Her yerde çıkabilir.
Evet. Tabii.
Kutudan bile çıkabiliriz. O zaman heyecan var, heyecanlıyız değil mi şu an?
Hadi bakalım. Yok değil.
Kaç şu an heyecan yok mu?
Yok.
Emin misiniz?
<laughs> Vallahi yok.
O zaman soruyorum. Hazır mıyız?
Buyurun.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Soruyorum. Çelik Kardeşler elden kaç ay vade yapıyor? A. 12 ay, B. 15 ay, C. 36 ay.
Vallahi 36 diye düşünüyorum. Neden?
Emin misiniz?
Eminim çünkü kaliteli 12 ay olmaz, 36'dır herhalde. Ben elden almadım.
Tamam. Son kararınız mı?
Son kararım.
Emin misiniz?
Eminim.
Bakın bir daha sormayacağım. Son karar mı?
Tamam, tamam.
Bravo. O zaman geliyoruz diğer sorumuza. Çelik Kardeşler'de kaç bin çeşit ürün satıyordur? A. 20 bin, B. 32 bin, C. 65 bin.
Bilemeyeceğim, atıyorum 65 bin.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son karar.
<laughs> Vallahi sevgili izleyenler, isim nedir? Adını soyadını?
Sevilay Tekin.
Sevilay Tekin hanımefendi tebrik ediyoruz. İki soruya da doğru cevap verdi. Ya demek ki bu da herhalde sizde bir aşinalık olmuş herhalde.
Gezdim ama mağazaları gezdim ve çok memnun kaldım. Elemanlarından illaki bebek mağazasına özellikle dün alışveriş yaptım. Yüklü bir miktarda ama bayıldım elemanlarına gerçekten. Ya burada diye söylemiyorum.
O zaman bizler ne yapıyoruz? Sevgili izleyenler, bence hediyeyi de hak ettiğini bizlere gösterdi. Yıllardır Bozyaka Çelik Kardeşler VIP Plus mağazasını tercih ediyor. Bir de şunu gördük aslında. Bu da bizim için iyi bir anket oldu aslında bu güzel yaptığımız programlar. Evet. Herkes maşallah Çelik Kardeşler Bozyaka VIP Plus mağazasında tanıdığını gösteriyor bize.
Bir tane şimdi yani Çelik Kardeşler deyince ünlü bir yer.
Demek ki şu da var değil mi? Yani ilgi alaka var, hizmet var, kalite var, idare etme var.
Var. Çok bak gerçekten burada diye söylemiyorum. Bebek mağazasındaki çalışanlardan dört dörtlük memnun kaldım. Çok ilgililer.
Ne güzel işte maşallah.
Gerçekten. Evet, evet.
O zaman hediye çekinizi veriyorum.
Tebrik ederim.
İyi günlerde kullanmanızı temenni ediyorum. Şöyle kameralara gösterin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne yapacaksınız inşallah bu hediye çekiyle?
Bakalım.
Memnun kaldınız mı? Şimdi böyle bir uygulama çıkardı sağ olsun. Artık Çelik Kardeşler Bozyaka VIP Plus kazandığını müşterilere dağıtıyor.
E tabii. Evet, bir de şöyle bir şey, anı. Yani bir an olaraktan Çelik Kardeşler'den an olaraktan saklanacak bir hediye çıkar inşallah.
Ana değil mi? Değil mi?
Evet.
Bakın ne güzel işte şu anda para yarısını verdik, hediye verdik. Kalıcı.
Evet, evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çekiliş yok. Değil mi? Kura yok.
Evet.
O zaman buradan herkese söyleyelim mi? Pazar yerlerinde bizi izlemeye devam edin. Artık Murat'la gezinti her yerden çıkabilir.
Evet. Çelik Kardeşler'den de vazgeçmeyin lütfen. Kaliteli ürün.
Kendiniz olsun inşallah. Bozyaka Çelik Kardeşler VIP Plus mağazası olarak çarşamba pazarından çekimlerimiz devam ediyor. 3 taneli hediye çekini verdik. Kaldı elimizde şu anda 2 hediye çekimiz. Bakalım kimler kazanacak? Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Bizi kırmadığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Her zaman pazara gelir misiniz?
Geliyoruz, evet.
Ne güzel. Peki Çelik Kardeşler mağazasını biliyor musunuz Bozyaka?
Biliyoruz, alışveriş de yaptık.
Ha ne güzel. O zaman size
Akülü araba aldık oğlumuza taksitle.
ne güzel. O zaman size daha kolay bir soru soracağım. Çocukla ilgili bir soru soracağım sizlere.
Peki buyurun.
Peki nasıl Bozyaka Çelik Kardeşler VIP Plus mağazasına gittiğiniz zaman fiyatlar nasıl? Orada ilgi nasıl? Neye bakarsınız? Taksitlendirme, kaliteye.
Zaten ürünleri hepsi kaliteli.
Ne güzel.
Kıyafetleri de bebek giyimde olsun. Akülü araba aldık, o da çok iyi.
Ha ne güzel, ne güzel.
Taksitle aldık, yine yardımcı oldular. Çok iyi de ilgileniyorlar zaten.
Firma sahibini tanıyor muyuz?
Yani tanımıyoruz ama tanıyor şey gibi yani girdik mi çok iyi davranıyorlar. Tanıdık gibi.
Sıcak bir ortam var değil mi?
Aynen aynen, sıcak bir ortam var.
Tavsiye ediyor musunuz herkese?
Herkese tavsiye ediyorum.
Ne güzel. Hazır mıyız? Ben size o zaman daha kolay bir soru sorayım.
Tabii hazırız.
Size daha yakın bir soru olsun. Çelik Kardeşler hangi bebek mama markalarını satmıyor? A. Humana, B. Golden Goat, C. Aptamil.
Golden Gold.
Dediniz. Emin miyiz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son karar.
Tamam. Diğer sorumu soruyorum. Çelik Kardeşler Karabağlar'ın hangi bölgesindedir? A. Bozyaka Caddesi, B. Gülyaka Caddesi, C. Üzümcü Caddesi.
Bozyaka Caddesi.
Bozyaka Caddesi, bravo, ama bir soruyu bilemediğiniz için maalesef yarışmayı kaybettiniz. Teşekkür ediyorum.
Bir şey rica ederim.
En azından sizlerle yarışmak da bizler için güzeldi. Sizleri oraya bekliyoruz inşallah.
İnşallah. Teşekkürler.
Gönlünüz olsun. Evet değerli izleyenlerimiz, Çarşamba Pazarı'ndan çekimlerimiz devam ediyor. Bozyaka Çelik Kardeşler VIP Plaza'mızda ne diyoruz? Soruyu bil, hediyeyi kap diyoruz. Ve şu anda çok değerli, daha önceki çekimlerimize denk geldiğimiz mandalina da olsun. Değerli Ziver abimizin değerli eşi ve değerli kızıyla birlikteyiz. Öncelikle ben çok konuşmayayım da sana sözü vereyim. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kimle görüşüyoruz?
Sibel Tokay.
Helin Tokay.
Helin, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasıl?
Havalar nasıl? Maskeyi seviyor musun? Ortam nasıl?
Hiç sevmiyorum.
Ama ne yapacaksın?
<laughs> Çok kötü her ortam çok kötü, evet.
Kurallara uyuyoruz değil mi? Spor nasıl gidiyor? Spora devam ediyorsun.
Yok, bıraktım.
Bıraktın mı?
Evet, yoruldum insan demek.
Ama kaçıncı kuşakta bıraktın?
<laughs> Şey, kırmızı siyah.
Artık benim gibi bırakmış. O da bak görüyor musun? Bu tekvandocuların herhalde özelliği bu. Kırmızı siyahta kesiyor.
Galiba, galiba.
Evet, bıraktım.
Ama sana kimse bulaşmasın değil mi?
Yok.
Ne yapıyorsun? Değil mi?
Dokunuyorum.
Spor yapıyorsun.
<laughs> Yasak.
Aynen. Şimdi mesela önce ufaktan başlayıp sonra sana geleyim.
Tamam.
Onun heyecanı atayım.
Tamam.
Alışveriş yaparken mağazaya girdiğin zaman böyle büyük mağazalara neye bakarsın?
Fiyata, kaliteye, hizmet senin için ne önemli oluyor?
Teknoloji yani evet. Güzelliği, dış görünüşü falan yani.
Taksit konusu avantajımız olur mu?
Kalitesi. Yani evet.
Kalite nasıl? Senin için kalite ne kadar önemli?
Çok önemli.
Değil mi?
Evet. Bir de dış görünüş.
Sizin için
Biz önce tabii ondan önce markaları falan araştırıyoruz. Mesela Çelik Kardeş'te bulunan bütün markalar falan var.
biliyor musunuz? Tanıyor musunuz firmayı?
Tabii ki de biliyorum. Yıllardan beri de alışveriş yapıyorum.
Ne güzel.
Yaklaşık bir 10, 13 yıl önce biz buraya taşınmıştık. 13 yıl önceden önce taksitlerim falan var orada.
13 yıl.
İyi taksit yeri Bozyaka'da işte.
Yeri nerede? Nerede Bozyaka? Neresinde?
Şu kahve ne açılan kahve şeyi var. Gerçi bir dükkanı yok. Birkaç dükkanı falan var. Bayağı bir büyüttü o da. Şey adı ne?
Ya niye alıyorum? Bakayım ne kadar 13 yıldır
Caminin
Yo biliyorum canım.
oturuyorsun diye. Heh, caminin karşısı.
karşısında, caminin karşısında.
Caminin karşısında evet.
Tebrik ediyorum. Şimdi tabii güzel sorularımız olacak. İki tane.
İnşallah.
Ne kadar birbirimizi tanıyor olsak da kimseye bizi ayrıca tanımıyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Soruyu bil, hediyeyi al, kap.
Yani doğru söylüyorsunuz. Al.
Soruyu bil.
<laughs> Hediye al.
Neyi alacağız?
Hediyeyi.
Hediye çek.
Bütün şans burada. Hazır mıyız?
İnşallah hazırız.
Heyecan var mı? Kalp ne atıyor şu anda? 3,5 atıyor mu?
Atmıyor. <laughs>
Senin atıyor mu?
Durdu.
<laughs> Durdu. Tamam. Caner Bey hangi soruyu soralım? O zaman CEO alalım. Hangi sorudan başlayalım?
Dörtten başlayalım.
Dörtten başlayalım. Evet. Dörtten giriyoruz. Çelik Kardeşler, çok kolay bir soru sordu size bak, Caner Bey'den giriyoruz. Karabağlar'ın hangi bölgesinde? A. Bozyaka Caddesi, B. Gülyaka Caddesi, C. Üzümcü Caddesi. C. Üzümcü Caddesi.
Üzümcü Caddesi.
<laughs> Karıştırıyorum.
Bozyaka Caddesi değil mi?
Tamam bilmiyorum ben kızım, sen bana bakma.
Bozyaka Caddesi'nde değil mi?
Ha, üzümcü.
Bozyaka Caddesi mi diyorsunuz?
Üzümcüye bağlı.
Bu Karabağlar'daki değil ki. Karabağ tamam.
Üzümcüye bağlı.
Kafanı karıştırma, emin misin?
Karabağlar'a bağlı.
Tamam.
Üzümcü Caddesi.
Şıklarda ne vardı?
A. Bozyaka Caddesi, B. Gülyaka Caddesi, C. Üzümcü Caddesi.
Üzümcü Caddesi.
Bozyaka diye biliyorum ben ya. Bozyaka'da geçmiyor mu orası?
Bilmiyorum, bir karar verin.
Bozyaka.
Ben de üzümcü diyorum.
Bozyaka, emin misin?
<laughs>
Üzümcü.
Tamam, bu soru onun olsun, diğer soru senin olsun. Emin misin?
Tam Bozyaka evet.
Son kararın mı?
Evet.
Tamam, bitti.
Yanlış mı?
Şimdi ikiyi sana soruyorum.
Tamam.
Veya anneyle beraber söyleyebilirsin. Sana ne sorayım? Terleteceğim seni biraz ama İzmir'in kurtuluşu, Düşmanşehir'in kurtuluşu kaç yılında olmuştur? A. 9 Eylül 1925, B. 9 Eylül 1922, C. 9 Eylül 1934.
9 Eylül 1922.
Emin misiniz?
Ben eminim.
Eminsin.
9 Eylül 1922.
Son kararım mı? O zaman bir alkışlayalım mı? Şöyle göstereyim Caner Bey. Alkışlayalım mı? Evet, bunu bilmesi zaten hediyeyi de bence hak etmeyecekti. Tebrik ediyoruz ve 2'de 2 yaptınız. Evet, hediye çekini de kazandınız.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Burada torpil yoktu.
Ne kazandık?
Tamamen artık gideceksiniz mağazaya.
Aa teşekkür ederim.
Hediyenizi cumartesi gidiyorsunuz.
Çok tamam.
Cumartesi günü hediyenizi cumartesi alıyorsunuz.
Ne çıkarsa bahtımıza.
Yani güzel bir hediye var ama sürpriz olsun bu.
Tamam. Çok
Şöyle gösterin hediyenizi.
Evet.
Evet, şu anda sevgili izleyenler, merhaba demenin faydasını gördünüz mü?
gördük.
En azından bir hediye aldınız.
Evet.
Evet teşekkür
Hediyenin neyi var? 40 yıl hatırı var değil mi?
Evet.
Yani doğru söylüyorsun.
Kahve gibi oldu.
Yani yıllardan beri alışveriş yapıyorduk. Bu da onun küçük bir nacizane hediyesi oldu. Teşekkür ederiz.
Hadi poz verelim, fotoğraf pozu verelim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol Murat abi.
Başarılar. Görüyor musun? Vallahi hak ettiniz vallahi. Bak ben hiç şey yapmadım. İyi ki.
Demek ki ben